Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ankara'daki Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni ziyaret etti. Merkezde kişiye özel tasarlanan vücut yedek parçaları yani implantlar, 3 boyutlu yazıcılar kullanılarak üretiliyor.
Kafatası, çene, omurga ve yüz. Kaza ya da silahla yaralanma gibi olaylarda hasar gören ya da kaybedilen kemik ya da dokular kişiye özel olarak 3 boyutlu yazıcıyla üretiliyor. Burası Ankara'daki Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Uygulama ve Araştırma Merkezi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, kısa adı METÜM olan merkezi ziyaret etti, çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Burası özellikle kişiye özgü implantların yapıldığı, kişiye özgü medikal tasarımların yapıldığı ve bunun entegre bir şekilde yapıldığı, yani hem tasarımının hem üretiminin yapıldığı bir tesis. Hekimlerin özellikle ameliyatlar öncesinde modelleme yapabilecekleri parçaları da bu tesis üretebiliyor.
Merkezdeki optik tarama biriminde 5 farklı açıdan kameralarla çekimi yapılan Bakan Varank'ın 3 boyutlu modeli bilgisayar ortamında oluşturuldu.
Ve aynı anda birden fazla rengi basabiliyoruz.
METÜM, kişiye özel tasarım ve 3 boyutlu yazıcılar kullanarak medikal amaçlı üretim yapmak üzere kuruldu. Merkezde kişiye özel tasarlanan vücut yedek parçaları yani implantlar üretiliyor. Kişiye özel implantlar ameliyatların ve iyileşme sürecinin daha kısa sürmesini de sağlıyor.